Evet, mutfağa geçin bakayım. Mutfağa geçin.
Olmuyor. Olmuyor.
Çok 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 çok
Sürpriz yapacaksın. Ha, video çekiyor.
Evet, ne istiyorsunuz siz?
Yok mu istiyor?
Ne istiyorsunuz?
Roblox istiyor.
Yok mu?
Ne istiyorsun?
Roblox.
Ama ama ben bir şeyi yanlış yaptım. Tamam mı? Sadece Egehan sen söylediğin için ben sadece sana çıkarttım.
E biz paylaşıyoruz zaten Mete'yle.
Paylaşıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ama bir tane çıkarttım.
Olmuyor.
Ama Mete söylemedi ki bana da çıkart diye.
Ya paylaşıyoruz ya. Mete içinde baksana kaç tane.
He? Hayır, hayır paylaşmak yok. Ben sana çıkarttım.
Tamam ya.
Ha.
Tamam oynamıyorum ya.
Al. Saldırı. Aa.
Ama sen bana söylemedin ki babacığım. Bak Egehan'a neler çıkartmışım bakalım şimdi.
Bakalım bakalım bakalım, çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Gidiyor ama neden ya?
Az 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 dur.
Hayır hayır, hazır.
Bırak çocuğu.
Hazır.
Nereye gidiyorsun? Az otur bakayım. Öyle gitmek yok. Yarın da sana getiririm. Olmaz mı?
Olmaz.
Neden? Bir bak bakayım Egehan.
Kim baba? Oo, Mete baksana. Aa, bu ne?
Hepsi senin Egehan. Oo bak kaç tane.
Oo, oo. Bu çok güzel. Bu çok güzel, bu çok güzel, bu çok güzel. Bunu şimdi bir tane bant getireceğim. Bunları koyacağım.
Mete, Mete, neden ağlıyorsun?
Sonra sana hediye edeceğim.
Mete,
Hepsi benim.
bak şöyle yapalım. Bunlar abinin olsun. Dört tane.
Şunu, şunu. Dur dur, bunlar benim ya.
Bunlar abinin olsun. Sana da yarın getirsem olur mu?
Olmaz. Ben kaç saattir yok bu bekledim ya.
Kaç, az bana bak, göremiyorum seni. He.
Ben kaç saattir yok bu ben bekledim.
Bekledim.
Evet.
O zaman bunları abiden alalım, sana verelim. Olur mu?
Olmaz.
Olmaz mı? Neden? Yapacak bir şey yok. Sen de yarını beklersin o zaman. Tamam mı? Bu akşam biraz ağla. Yarını beklersin sen de. Mete. Bak üzülmek yok ama. Hadi bak bakayım.
Nasıl miyim ya?
Nasıl nasıl üzülmeyeyim? Ya bu resimler mi seni mutlu ediyor? He? Tamam abi oynasın. Yarın da sana getiririm ben.
Olmuyor. Olmaz diyor.
Niye olmaz? Abisi al bunları.
Efendim baba.
Al bunları odanda kesersin.
Tamam ya.
Al.
Ama tamam dur gidiyorum.
Öyle olmaz, öyle olmaz. Ben sana bir yöntem gösteririm, öyle olmaz.
Ben öyle yapıyorum. Daha güzel.
Ama şey yapamazsın işte.
Merak etme, ben taktiği biliyorum, bekle.
Böyle laf dinlemiyorsun ki.
Benim Roblox oynayasım çıktı.
Ne oldu?
Benim Roblox oynamıyor.
Oynamayacaksın mı? En iyisini yaparsın.
Oynayasım çıktı ya.
Ne oldu?
Oynayasım çıktı.
Oynayasın.
Oynayasım çıktı.
Oynayasın çıktı.
Oynayasım hiç yok.
Gitti.
Hiç yok.
Ta oynama daha güzel olur. Tamam mı?
Hı.
Bak bakayım bana. Bak bakayım.
Hadi bakayım ben mutsuz öyle ya.
Nasıl mutsuz ediyor? Nasıl mı bakacaksın? Gözlerime bak bakayım. Belki mutlu olursun.
Kızım, ya mutsuz?
Gözlerime bak, belki mutlu olursun. Bak.
Hayır, bakıyorum ya.
Et, edeyim mi seni mutlu? Bak bakayım gözlerime.
Mi?
Gözlerime bak. Mutlu edeyim mi seni?
Bakıyorum. E.
Mutlu edeyim mi seni?
E.
Bak bakayım gözlerime. Bak bakayım gözlerime. Bak bakayım gözlerime.
Ama çok az.
Bak bakayım gözlerime. Bak bakayım.
Mete onun içinde bir sürü var.
Bunu da sana getirdim ben. Bak bakayım gözlerime.
Hı.
Bak bakayım gözlerime.
Hı.
Çıkart bakayım. Yavaşça çıkart, yırtılmasın. Yavaşça çıkart. Kaç taneymiş? Abininkine karıştırma. Bu tarafa gel, bu tarafa. Oo! Güzel miymiş?
Kaç tane var orada? Bir sürü oğlum.
Wow. Abininkilerle karışmasın. Bu yana koy, bu yana.
E, parasıyız.
Bu yana koy, bu yana.
Ha, parasıyız.
Paylaşır mısınız?
Evet.
Tamam.
Karışırsam büyüküm olmaz.
Bak bakayım gözlerime. Mutlu oldun mu şimdi?
Orada.
Mutlu oldun mu şimdi?
Orada.
Bana, bana bakarak söyle. Mutlu oldun mu şimdi?
Orada.
Ben de oldum. Hadi abonelere de.
Aa, polis oldum.
Hadi abonelere söyle bakayım. Abone olmayı unutmayın de.
Abone olmayı unutmayın.
Meteo. Nasıl şaka yaptım sana?
Ama çok kötü sıkıntı.
<laughs> Evet, kötüydü. Bence de kötü.
Bir de bana böyle şaka yapma.
Tamam, bir daha sana öyle şaka yapmayayım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.